Anne! Anne!
Anne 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 ne oldu? Biri mi öldü?
Anne, hepimiz öldük.
Bana ne olduğunu söyle yoksa seni fena döverim.
Anne, hediyeleri almak için eve geldim ve polisle karşılaştım.
Ne?
Anne bak, komiser Çotala ekibiyle birlikte burada. Sanırım Manav'ı öldürdüğümüzü öğrenmiş olmalı.
Hey! Kafana silah dayasalar bile gerçeği asla söylemeyeceksin. Anladın mı?
Anladım.
Ah,
Hanımefendi ne oldu? İyi misiniz?
ah, ah, şey aslında köyden biri gelinini öldürmüş. O yüzden e, benim gitmem gerek, biliyorum. Kızımın kına töreni var ama şimdi gitmezsem olmaz. Kötü hissederim. Biliyorsunuz ben anneliğin dışında aynı zamanda köyün muhtarıyım.
Anne, yardım ister misin?
Hayır oğlum, ben hallederim. Tamam. Jaga gel oğlum. Rana aradı.
Ne dedi?
Komiser evimize baskın yapmış. Sarabjit ve Meher'in evlendiğini öğrenecek. Sonra da her şey ortaya çıkacak. Ve Meher'le Sarab'ın düğünü... Hayır, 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 komiserin Sarab'ı öğrenmesini kesinlikle istemiyorum. Benimle geliyorsunuz. Amrita, bu işleri bitirdikten sonra Meher ve Yuvi'yi al, Bittu'yla birlikte eve gelin.
Ama ne oldu anne?
Sen sadece dediğimi yap.
Ben de geleceğim.
Onu da getirin.
Ben de geleceğim. Ben de, ben de, ben de.
Şimdi tokadı yiyeceksin.
Tara Singh Çotala soruşturma yaparken ölüler bile mezardan çıkar ve gerçeği söyler. Tanrı'ya şükür sen yaşıyorsun. Göster şunu, göster hadi.
Hanımefendi, bakın çok büyük bir yanlış yapıyorsunuz. Arama emri olmadan evimizi arayamazsınız.
Hey, doğruyu yanlışı bana sen mi öğreteceksin ha? Ben sana öğreteceğim. Ben işimi yapıyorum, hadi git. Göster.
Tamam tamam, arayın. Arayın, her yeri arayın. Ama hiçbir şey bulamayacaksınız burada.
Ben bulacağımı buldum bile, tamam mı? Ve ne buldum biliyor musun? Manav Sharma'nın sim kartı. En son burada aktifmiş, bu evde. Hı? Bir haber daha vereyim mi sana? Manav Sharma'nın sim kartı kız kardeşin Meher'in adına kayıtlıymış bayım. Yani her ne olduysa, başına ne geldiyse bu evde gelmiş. Evet hadi. Evde aranmadık yer bırakmayın. Mutlaka bir kanıt vardır. Arayın. İyice arayın.
Siz bizim kim olduğumuzu biliyor musunuz?
Elbette kim olduğunuzu çok iyi biliyorum bayım. Annen muhtar ve sen de onun şımarık oğlusun, tamam mı?
Ben Sarabjit Singh'in akrabasıyım, akrabası. Pencap Parti Başkanı'dır. Sarabjit Singh benim eniştem olur. Ve Meher Kaur da Sarabjit'le evleniyor.
Tamam, aferin ona. O zaman Gil'e bu güzel haberi vermeye gideyim.
Hanımefendi, hanımefendi, lütfen, lütfen hanımefendi, Tanrı aşkına. Gil'i aramayın hanımefendi, Tanrı aşkına.
Alo.
Alo, Bay Gil.
Hanımefendi, hanımefendi, lütfen kızımın hayatı mahvolacak, lütfen, lütfen.
Alo.
Bay Gil. Şu Manav denen çocuğun telefonu en son kayınvalideniz Ateri köyü muhtarı Kulvant Kaur'un evinde aktifmiş.
Alo. Alo, sizi duyamıyorum. Alo. Ay, bırak, bırak. Bırak.
Alo? Alo?
Bir saniye, bir saniye. Alo. Alo. Sizi duyamıyorum. Ne söylediniz?
Alo, sizi duyamıyorum. Alo? Alo, sizi duyamıyorum. Alo?
Hanımefendi. Hanımefendi bir dakika, hanımefendi bir dakika. Beni bir dinleyin. Sonra kimi isterseniz arayabilirsiniz. Sadece bir dinleyin hanımefendi, bir dakika.
Söyle.
Hanımefendi. Hanımefendi, ben Superda'nın karısıyım. Siz söyleyin hanımefendi. Ben muhtar olarak hiç yanlış bir şey yapabilir miyim? Rüyamda bile yapamam. Bana inanmıyor musunuz? Eğer, eğer yalan söylüyorsam oğlumun ölüsünü göreyim. Hanımefendi, genç yaşta herkes hata yapabilir. Kim yapmıyor ki? Benim Meher'im de yaptı. O Manav denen çocuk ona mesaj atıyordu. Sürekli mesaj atıyordu, onu arıyordu. Her şeyi yapıyordu. Manav buraya kızımı istemeye gelmedi. <laughs> Buraya anlaşma yapmaya geldi. elli milyon rupi istedi hanımefendi. elli milyon rupi. elli milyon rupi vermezsen Meher'imi bütün Amritsar'a rezil edeceğini söyledi. Siz bana söyleyin hanımefendi. Kızımın namusunun yanında elli milyon nedir ki? Ona parayı verdim, itibarımızı korumalıydım.
Bunları boş verin. Bana manavın yerini söyleyin, tamam mı? Amritsar'da bakmadığım yer kalmadı ama onu bulamadım. Manav nerede?
Hanımefendi, beni dinleyin. Manava biz elli milyon rupi verdik. Amritsar'da mı kalacaktı? İmkansız. Ayrıca duydum ki Bihar'da bir yerde yaşıyormuş. Orada başka bir kızı tuzağa düşürmüştür.
Hanımefendi, beni bir kere kandırabilirsiniz. Bana kızım diye gösterdiğiniz kişi Babli'ydi. Senin adın ne?
Meher, Kaur, Dilon.
Babli, Babli. Bakın hanımefendi, ben biraz korkmuştum. Sonuçta anneyim. Bakın, Meher'im zaten zar zor evleniyor. Siz de bir kızsınız, anlayabilirsiniz. Size yalvarıyorum. Lütfen Sarabjitgil'i aramayın hanımefendi. Lütfen, lütfen. <laughs> Hanımefendi, lütfen bir anne olarak size yalvarıyorum. Lütfen. Lütfen onu aramayın. Size yalvarıyorum.
Hadi gidiyoruz. Hadi.
Hanımefendi.
Yeter, yeter.
Hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendi nereye gidiyorsunuz? Ne yapacaksınız?
Ne yapacağımı çok yakında öğreneceksiniz Bayan Muhtar. Size iyi günler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.